Mina Kuş sahneye geldi. İnsanlarla tarzanca anlaşıyorum. Aa, yabancı. Ama hoca beni dışlamaya başladı. Oh, bir güzel fırçayı çekecek. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Benim uzun zamandır yapmak istediğim, sizin de uzun zamandır beklediğiniz bir bölümle karşınızdayım. Bölüm diyorum çünkü Kore'de yaşadığım trajikomik ve tuhaf olayları sizinle paylaştığım bölüme hoş geldiniz. Henüz bu bölüm hakkında bir isim, ya bu bölüme bir isim koyamadım. Ama sizlerle birlikte bu bölüme hadi güzel bir isim bulalım. Videoya geçmeden önce size ufacık bir reklam yapmak istiyorum. Hemen durumu açıklayayım. Kore ürünleri, abur cuburları, kıyafetleri ve kozmetik ürünleri almak isterseniz YesStyle sitesinden benim kodumla birlikte %5 veya 10 indirim kazanarak alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Mina Kuş sahneye geldi. <laughs> Aşkım. Anneye hikaye anlattırmayacak mısın? Hayır de hayır. Anlattırmayacağım. <laughs> Evet, neyse, lafı fazla uzatmadan hikayeme geçmek istiyorum. Çünkü bu hikayeyi çok fazla dillendirdim ama bir türlü anlatamadım. Bence artık anlatmanın zamanı geldi. Vallahi hikayeye nasıl başlayacağım bilmiyorum. Genelde storytelling tarzında şeyler yapmadığım için bilmiyorum, çok heyecanlandım şu anda, nasıl konuşacağımı da tam olarak bilmiyorum. Neyse, o zaman en başından başlayayım. Sene 2017 civarı filan işte, ben daha böyle yeni düğünümüz olmuştu. Ondan sonra işte ailem filan düğüne geldiler gittiler. Eşimin tatili bitti. 5 günlük düğün tatilimiz vardı. O tatil bitti. Ondan sonra böyle işte benim evde canım sıkılmaya başladı. Böyle birkaç hafta evde kaldım. Ondan sonra canım sıkılmaya başladı çünkü kayınvalidem sabah 9'da gidip akşam 10'da geliyor. Kayınbabam pazar günü öğlen gidiyor. Cuma günü akşama kadar evde yok. Eşim zaten sabah gidiyor. Akşam yine o da 8-9 civarı geliyor. Bütün gün evde yalnızım ve canım sıkılıyordu. Sonra kayınbabam dedi ki sen de eskiden tekvandocuymuşsun. Hani bayağı da iyiymişsin. O zaman Kore'de devam etsene dedi. Kore sonuçta tekvandonun ana vatanı. Ben de dedim ki seve seve, neden olmasın. İlk başta beni gitara yazdırdılar ama gitardaki teyzeler ve amcalar çok fazla soru sorduğu için, çok fazla rahatsız ettikleri için ben bunu dile getirdim ve kayınbabam dedi ki boş ver gitme o zaman filan dedi. Sonra bu taekwondo fikri çıktı tabii ki. Ondan sonra ben de tekvandoyu çok sevdiğim için ve severek yaptığım için de burada devam etme kararı aldım. Şimdi bizim yaşadığımız yer böyle çok büyük, aşırı kocaman Seul gibi bir yer değil. O yüzden de burada, yani özellikle bizim oturduğumuz bu çevrede, yani bizim sokağımızda çok fazla yabancı yaşamıyor. Hatta 3-4 kişi ya var ya yok. Bunlardan biri de benim.
Zaten yeni gelmişim ve ben Kore'ye yeni geldiğim zaman Korece biliyor olarak gelmedim. Çok azıcık biliyordum ve insanlarla tarzanca anlaşıyorum böyle. Onlar işte bir şeyler anlatıyorlar, anlatıyor. Anlatırken de gösteriyorlar. Ben böyle İngilizce cevap veriyorum falan. Çünkü Korelilerin %90'ı İngilizce biliyor ama konuşamıyor. Neyse işte beni kursa yazdırdılar. Gittim işte kursta böyle ilk başta şey dediler böyle alışmam için kursa. Çocuk grubu var bunlar. Neyse o zaman ilk önce size kursun sistemini anlatayım. Şimdi kurs şu şekilde oluşuyor. 4 grubumuz vardı bizim. Birinci grup bebeklerden oluşuyor. Yani işte yeni yürümeye başlamış 5 yaş grubu. Sonra ikinci grup 5 ve 10 yaş grubu oluyor. Ondan sonra 10 ve 15 oluyor. Ve artık 15'ten sonrası 25-30'a kadar gidiyor. Koca koca adamlar da geliyor. Benim normalde son grupta olmam gerekiyor. Hem bulunduğum konumdan dolayı hem de yaşımdan dolayı. Ama ben alışabileyim diye beni işte 5-10 yaş grubuyla falan ilk önce şey yaptılar. Hani birazcık böyle ortamı göreyim. Hatta dediler ki alışana kadar hem öğlende hem akşamda gelebilirsin dediler. Ben öyle yaptım ilk hafta falan. Şimdi kursa gittiğimde yabancıyım ya hani bir de böyle işte onlardan çok farklıyım. Birçok çocuk ilk kez hayatında böyle yakından yabancı birini görmüş filan. Doğal olarak yani bu gayet dünyanın her yerinde olan bir şey. Çünkü kendinizi düşünün, sınıfınıza yabancı bir öğrenci geldiğinde hepinizin ilgisi ona gitmez mi? Şöyle açıklayayım, mesela hepimiz Türk'üz ama sınıfımıza Asyalı biri geldiğinde böyle dönüp bakarız. Aa, Asyalı gelmiş, ilk kez gördüm, ne kadar farklı filan diye düşünürüz. Ve onlar da benim hakkımda muhtemelen öyle düşündüler. Neyse işte çocuklar falan benle böyle ilgileniyor. Aa, yabancı diye parmakla falan gösteriyorlar. Bu arada burada veliler çocuklarını parmakla gösterilmez insanlar diye bir şey öğretmiyor. Hala dışarı çıktığımda aa yabancı diye beni gösteriyor çocuklar. Bir tane çarpacağım ensesinden. Neyse konuyu çok fazla dağıtmadan geri gelelim konuya. Ben böyle gidiyordum filan, işte çocuklar beni çok seviyor. Hatta orada iki çocuklar vardı. Biri kız, biri erkek. 5 yaşında ikisi de. Sürekli her gün bana Haribo, jelibon filan getiriyorlardı. İşte abla da yesin, abla çok tatlı, abla da yesin, abla çok güzeldi. O kadar seviniyordum ki, o kadar mutlu oluyordum ki ben de onlarla oyunlar filan oynuyordum. Hani çocuklarla anlaşmak, büyüklerle anlaşmaktan aslında daha kolay. Dil bilmeseniz de ve onlar çocuk sonuçta, istedikleri tek bir şey var: eğlenmek ve oyun oynamak. Ben de onlarla oyun oynuyordum. Diyordum işte, gösteriyordum, bu topu böyle atacağız, böyle tutacağız, işte şöyle koşacağız falan diye. Onlarla bildiğiniz yakar top oynuyorduk, ebelemece oynuyorduk. Ya kursu birbirine katıyorduk biz böyle çocuklarla ama çok eğleniyorduk ve oradaki hocaların da, yani kursun asıl hocalarının da çok hoşuna gidiyordu bu durum. Çünkü kendi kursiyer öğretmenleri çocuklarla çok fazla ilgilenmiyordu. Özellikle kadın bir tane hoca vardı. O çok hoşlanmıyor. Biraz da suratsız bir şeydi. Çocuklar onu pek sevmiyordu. Ben gelince hepsi bana koşuyordu, sarılıyordu filan. Ondan sonra o gelince hiç kimse oralı filan olmuyordu. Kızın aslında o kadının Bana ters düşme durumu o şekilde başladı. Çocuklar işte benimle ilgileniyor falan. Hatta birkaç kez de uyarılmış muhtemelen. Çünkü biz daha sonra anlatacağım. Öyle bir şey duyduk uyarıldığına dair. Benim yüzümden olmuş yani. Hani bak o bu kursun hocası değil, çocuklarla senden daha çok ilgileniyor tarzında bir uyarı almış. Ya Kore'de bilmiyorum hani farklı yerlerde nasıldır ama özellikle bizim kursun velileri bu durumdan çok fazla hoşnut olmuyordu. Hani madem bu kız ilgileniyor, o zaman onun burada ne işi var diyorlardı. O niye para alıyor? O zaman bu kız burada çalışsın diyorlardı benden için. O yüzden de böyle bir uyarı almış birkaç kez. Böyle olunca da bana biraz ters düşmeye başladı. Ben işte bir ay falan gittim. Bir ay boyunca hiç kimse böyle ters bir davranışı olmadı. Böyle her şey gayet güzel. Kursa gidiyorum, geliyorum, böyle eğleniyoruz. Hocalar beni seviyor. Tam anlaşamıyoruz ama anlaşmaya çalışıyoruz. Böyle harika gidiyor her şey. Bir de ilk dönemler biliyorsunuz belki yani başka bir sınıfa gittiğiniz zaman ilk böyle tanışma aşamaları falan biraz böyle eğlenceli olur. Hani böyle bilmiyorsunuz, çok böyle yenisiniz, heyecanlısınız. Hem Kore'de yeniyim hem kursta yeniyim. Hani inanılmaz heyecanlıydım yani. O kadar güzel geçiyordu ki her şey. Sonra ikinci aya geldik biz. Ben artık çocuk grubuna hiç gitmiyordum. Sadece akşam yani kendi yaşıtlarımla olan gruba gidiyordum. Bizden önce de bir çocuk grubu vardı. Onların dersi bitiyor, bizimki başlıyordu. Neyse işte böyle onlar giderken filan işte arada böyle bir 15-20 dakika mola tarzı bir şey oluyor. Hani hocalar da dinlensin bir sonraki gruba geçmeden önce diye. Neyse işte biz yine o çocuklarla böyle sohbet muhabbet ediyoruz filan. Bana sorular soruyorlar Türkiye hakkında. Benle İngilizce konuşmaya çalışıyorlar filan. Hani o şekilde böyle şey yapıyorduk. Hani o süreyi dolduruyorduk filan. Sonra bir gün gittim. Ben böyle üstümü değişmek için. Ondan sonra hoca, ya o kadın hoca çocuklara bir şeyler tembihliyor. Ya dedim Allah Allah ne diyor acaba? Çocuklara kızıyor çünkü işte şöyle yapmayacaksınız, böyle yapmayacaksınız diye. Allah Allah ya dedim, bu çocuklar ne yapmış olabilir ki dedim, herhalde yaramazlık yaptılar filan diye düşündüm. Çok fazla kale almadım. Gittim direkt üstümü filan değiştirdim. Sonra işte çocuklarla tekrar eskisi gibi şey yapmaya başladım ama çocuklar bir tuhaftı böyle. Hani benimle konuşurken, benimle oynarken filan böyle eskisi gibi değiller, böyle tuhaf davranıyorlardı. Sonra işte akşam kurslarda benle mesela işte karşılıklı olan, beraber çalıştığımız bir kız vardı. Onunla işte o da bizim apartmanda yan blokta oturuyor. Hatta bir tane de erkek var o kursta. Onlar ikisi aynı şeyde oturuyorlar apartmanda. Biz onların yan bloğunda oturuyoruz şimdi. Hala öyle yaşıyoruz. Neyse biz aynı binada oturuyoruz, komşuyuz filan diye biz hep üçümüz birlikte çalışıyorduk. İşte üçümüz birlikte gelip gidiyorduk filan. Hep de ben o kızla eş oluyordum. Hani biraz tanışmışlık var gibi böyle yakın hissediyorsunuz kendinizi ister istemez oradan bir veya iki kişiye. Herkesle yakın olmanızı, herkese böyle can ciğer olmanızı bir anda imkan yok zaten. Neyse işte Bir gün şey oldu. Bir kişi eksikti. Normalde bir kişi eksik olunca hoca çalışmaz. Hoca kenarda durur. Öğrenciler çalışır değil mi? Yani benim bildiğim bütün taekwondo kurslarında bu şekilde işler. Ama hoca beni dışlamaya başladı. O kadın hoca. Yani şey yapmak istemiyorum. Diğer erkek hocalarda bir problem yok. Kadın hoca beni dışlamaya başladı. Benim eş olduğum kızla kendisi gitti eş oldu. Ben böyle kenarda bekliyorum falan. Ne oluyor ya dedim. Hani ne oluyor yani? Sonra oranın sahibi olan erkek hoca geldi bu sefer. Ondan sonra baktı dedi sen niye kenardasın dedi. Hocam dedim eşim yok ki benim dedim. Nasıl eşin yok dedi. Baksana dedi sayıya dedi. Tam diyor eşsiniz işte. Dedim ki hocam dedim işte o öyle olmadı dedim. Ben İngilizce olarak derdimi anlatmaya çalışıyorum bu arada. Hocam dedim işte ben geldim. Benim eşimle kendisi eş olmuştu. O yüzden de ben çalışamadım. Beklemek durumunda kaldım dedim. O zaman hoca da dedi ki olur mu öyle şey? Kendisi hoca kendisinin kenarda durması gerekiyor dedi. Ben de dedim ben bilmiyorum dedim buradaki işleyiş nasıl vesaire dedim. Benim bunlar hakkında hiçbir bilgim yok. Ben geldim. Bana eş yoktu. Mecburen kenarda beklemek zorunda kaldım dedim. Ben de kendi başıma orada havaya falan tekme atıyorum böyle salak gibi. Ne alaka yani? Yani şey yapmayın şimdi güldüğüme bakmayın. O gün çok moralim bozulmuştu. Beni orada yapayalnız bıraktılar kenarda köşede diye. Ondan sonra o işte o gün o erkek hoca benle birlikte çalıştı. Ondan sonra işte bizim antrenmanımız bitti. Evlere dağılırken o erkek hoca bana gıcık giden kadın hocayı, isim koyalım mı bunlara? Erkek hocanın adı Ahmet olsun. Kadın hocanın adı da ne olsun? Fatma olsun. Neyse işte Ahmet Hoca Fatma Hoca'yı odasına çağırdı. Sen gelsene bir şey konuşalım diye. Ben o zaman anladım dedim. Oh bir güzel fırçayı çekecek. Demek ki neymiş? Etme bulma dünyası sevgili Fatma. Bizim kursumuz haftanın 5 günüydü. Yani 5 gün gidiyorduk işte. Hafta sonu da dinleniyorduk. Normal okul gibi. Akşam işte saat 8'den 9'a kadar bir saat falan yapıp geliyorduk. Ama istersek bize kafamıza göre 9, 10, 11 o saatlere kadar da takılabiliyorduk orada. Neyse işte bir hafta daha böyle geçti ama hoca böyle bana terslik yapıyor, Fatma Hanım hoca. Bana böyle terslik yapıyor işte. Bir şey böyle mesela diyelim ki vurmam gerekenden daha yumuşak vurdum. Sert vurman lazım falan diye ağzını gözünü eğiyor. Dedim ki Gizem sakin ol. Burada kavga çıkarma. Burası bir taekwondo salonu, seni döverler dedim. Yani o kadar iyiler ki ben şok oldum. Türkiye'deki sistemle acayip farklı buradaki sistem. Sonra düşündüm ki bu çocuklar doğduğundan beri taekwondo öğreniyor yani. Bırak da iyi olsunlar değil mi? Neyse ben de kendimi geliştirmeye çalışıyordum yani bir şekilde. Sonra olaylar tuhaflaşmaya başladı. Bakın asıl olay burada başlıyor. Ben yine bir gün kursa erken gittim. Şans eseri. Niye gittim bilmiyorum ama o gün erkenden hazırlanıp evden çıkasım tuttu ve kursa gittim. Ondan sonra tam kapıdan girdim. Çocuklara hoca diyordu ki, o Fatma Hoca, o küçük çocuklara, o işte yabancı kadınla konuşmayacaksınız.
Onunla oynamayacaksınız. Size yasaklıyorum. Sizi annenize şikayet ederim. Sizi babanıza şikayet ederim. Bu şekilde konuşmalar geçiyor. Ben başta yanlış anladığımı düşündüm. Dedim ki ya Gizem Korece bilmiyorsun, saçmalama. Hani böyle bir şey demez. Sonra çocuklar o gün benimle hiç konuşmadılar. Ben çocukların yanına gidiyorum filan. Çocuklar böyle yüzüme bakıyorlar ama korkarak bakıyorlar filan. Ya dedim ne oluyor? Aa, birdenbire çocuklar değişti. Normal her gün oynarız, ederiz bilmem ne. Ondan sonra normal büyükler grubundaki diğer işte arkadaşlarımız filan da onlar da böyle birkaç kişi işte tuhaf davranıyorlar. Ondan sonra işte gelmiyorlar yanıma, konuşmuyorlar, sohbet etmiyorlar molalarda filan. Sonra orada bir erkek grubu vardı. Ondan sonra böyle 5 kişi, onlar çok bağımsızlar, böyle bayağı da iyilerdi. Böyle şampiyonluğa filan gidiyorlarmış hep. Ondan sonra baktılar ki ben yalnız kalıyorum. Bana dedi ki oradan bir tanesi, bak dedi arkadaşım hani yeni geldin biliyoruz. Çok fazla da Korece bilmiyorsun ama bu kadın hoca senden pek hoşlanmıyor. Dikkat et dediler bana. Ben de dedim ki ya benden hoşlanmıyor olabilir. Bakın bu gayet doğal bir şey. Beni sevmiyor olabilir, hoşlanmıyor olabilir. Benimle aynı ortamda bulunmak da istemiyor olabilir. Ama bu onun işi. Yani madem öyle insanlarla anlaşamayacaksın, o işi bırak git. Kimse seni zorla orada tutmuyor. Ben sonuçta oraya para verip orada kurs almaya gelmişim. Yalanım varsa söyleyin yani. Ben de sonra o işte erkek grubunun başı yani lideri, ona dedim ki ya dedim hani ben bir şey yapmıyorum burada, gayet normal kursuma gelip gidiyorum. Hani ona karşı bir yanlış hareketim olmadı filan dedim. Ondan sonra dedi ki Kore'de dedi kaç senedir buradasın bilmiyorum ama dedi Kore'de dedi genelde dedi kızlar dedi kendilerinden biraz daha güzel gördükleri, biraz daha böyle üstün gördükleri kızlara kin güdüyorlar, yani nefret ediyorlar dedi. Tabii biz bunlar İngilizce konuşuyoruz. O çocuk bayağı yurt dışına falan gittiği için İngilizcesi falan da çok mükemmeldi yani. Ya Koreli kızlar bu durumdan çok fazla hoşlanmıyorlar dedi. Şu saçım da buradan niye habire çıkıp duruyorsa buna takılıp anlatamıyorum hikayeyi. Ben de dedim aha anlaşıldı. Yine burada da böyle bir problem çıktı. Ne yapacağım, ne edeceğim? Dedim ki Gizem sakin ol. Sen normal davran. Sen tavrını hiç değiştirme. Sen sıradan bir şekilde kursuna git gel. Olmadı kurstan ayrılırsın. Neyse işte aradan böyle birkaç gün daha geçti filan. Artık cuma günüydü hatta. Çok iyi hatırlıyorum. O günü unutmama imkan yok. Cuma günü kursa gittim. Biz çocuklarla yine hani çocuklar çocuk sonuçta oynuyorduk filan. Ondan sonra hoca yine kenara çekmiş o çocukları. Azarlıyor. Niye konuşuyorsunuz? Ben size konuşmayın demedim mi falan filan diye. Dedim ki Gizem sen madem Korece anlamıyorsun ses kaydı al telefonuna. Ondan sonra eşine de dinlet.
O sana açıklasın durumu. İngilizce bilen birine dinlet, o durumu sana açıklasın. Neyse işte onun üzerine ben ses kaydı aldım. Böyle gizli gizli giyiniyormuş gibi filan yapıp. Benim Korece bilmediğimi o kadar emin ki kız. Yanımda bile rahat rahat böyle çocuklara kızabiliyor. Ben de hani normal yaramazlık yapmışlardı. Hatta kızdıktan sonra sordum. Dedim ki ya dedim yine ne yaptılar? Yaramazlık mı yaptılar dedim. O da evet ya dedi, ortalığı birbirine karıştırıyorlar falan filan dedi böyle. Yemezler. Yemezler. Sonra akşam oldu. Ben bu ses kaydını eşime dinlettim. Eşim dedi ki ah dedi, ne oluyor? Çocuklara ne diyor? Seninle konuşmasınlar, işte konuşurlarsa ailelerine şikayet edeceğini filan söylüyor dedi. Ben de dedim ki iyi de niye? O da eşim de dedi ki kesin seni kıskanmıştır dedi. Hey dedim, başka ülkede kıskanılacak bir insan yok. Beni kıskandı. Öyle mi? Tamam dedim, sen de haklısın yani. Sonuçta kargaya yavrusu şahin görünürmüş misali. Eşim de beni herhalde dünya güzeli falan görüyor yani. Ne bileyim, anlamadım ki. Evet, saçımı daha güzel topladım ve anlatmaya devam ediyorum. Yani sevgili kocacığıma da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olsun beni bu kadar mükemmel ve güzel gördüğü için. Neyse konuyu dağıtmayalım. Sonra aşk meşk meselelerine geliriz artık. Neyse akşamından eşim dedi ki beraber gitmek ister misin kursa, şikayette bulunmak ister misin dedi. Ben de dedim ki ben kendim halletmek istiyorum dedim. Çünkü şey gibi olacak, hani velisinin elinden tutup anne bunu işte bu bana böyle dedi, bu bana şöyle dedi olacak diye. O yüzden ben kendi işimi halletmek istediğimi söyledim. Eğer altından kalkamazsam gel sen söyle dedim. O da tamam dedi. O gün akşam gittim. Ondan sonra o Ahmet Hoca, yani diğer işte erkek hocanın yanına gittim. Dedim ki hocam böyle böyle bir durum var. Ondan sonra hoca da dedi ki elinde bir kanıtın var mı? Ya dedim bu da kanıt. Şey zannedecekler, CIA ajanı, FBI filan böyle. Hani kanıt istiyor. Söylüyoruz işte. Sözümüz yemin. Allah Allah. Neyse ben de dedim ki tabii ki var kanıtım. Ses kaydını açtım, dinlettim. Dedim böyle böyle diyor. Ben bunu eşime dinlettim dedim. Çok fazla Korece bilmediğim için. Eşim bana açıkladı dedim. Siz de dinleyin dedim. Siz sonuçta Korelisiniz. Korece biliyorsunuzdur bence dedim. Böyle demedim de dedim ki <laughs> birazcık kendi yorumumu katmazsam olmaz olaya. Dedim ki böyle böyle bir ses kaydı var elimde. Ben eşime dinlettim. Eşim bana açıkladı. Siz de dinleyin. Siz de bana hak vereceksiniz mutlaka dedim. Dinledi ses kaydını. Adamın o küçücük çizgi gözleri birden fal taşı gibi açıldı. Sonra dedi ki yüzleşmek ister misin? Dedim yüzleşmek isterim dedim. Neden istemeyeyim ki? Sonuçta benim sakladığım veya benim yanlış yaptığım hiçbir şey yok. Ben normal Bir öğrenci gibi gidip geliyorum kursa. Oradakilerle sohbet, muhabbet, oyun. O şekilde taekwondo kursları zaten genelde öyledir arkadaşlar. Tekvando'da spor yapılır, oyun oynanır, ip atlanır, koşulur, her şey yapılır yani. Taekwondo kurslarının kuralı budur. Aranızda şu an taekwondo kursuna giden varsa altta yorumlara yazabilir kursta neler <laughs> yaptığımızı yani. Biz dövüşürüz de, kavga da ederiz, orada oyunlar da oynanır. Her şey yapılır yani. Öyle rahat bir ortam aslında. Neyse işte ondan sonra bizim normal Ahmet Hoca Fatma Hoca'yı çağırdı. Dedi ki işte gel seninle bir şey konuşmak istiyoruz. Bir sorunumuz varmış, çözelim dedi. Ondan sonra kadın geldi böyle odaya. Bana bir baktı. Hocaya bir baktı. Bana tekrar baktı. Bana sinirli sinirli bakıyor ama. Ondan sonra dedi ki böyle böyle bir durum var dedi. Ve dedi arkadaşımız dedi bu durumdan çok rahatsız olmuş dedi. O dedi burada yabancı dedi. Yabancılara karşı biraz daha saygılı olmamız gerekmiyor mu dedi. Ondan sonra tabii ki her zamanki her suçlunun yaptığı gibi inkar etti. Ben dedi öyle bir şey yapmadım. En büyük hatam bu. Hem yapıyorsun hem yalan söylüyorsun. Neyse ondan sonra hoca dedi ki ama kanıt var dedi. Hani yani kanıtı var dedi. Kanıtı olmadan gelip şikayet etmedi dedi. Ondan sonra dedi ki işte ne kanıtı varmış falan filan böyle dayılanıyor orada. Ondan sonra hoca ses kaydını açtı. Dinletiyor böyle. Hepimiz dinliyoruz. Ondan sonra baktım dedim ki bu dedim kesin buna rağmen de inkar edecek. Ondan sonra dedi ki ben dedi ondan için demiyordum dedi. Ben dedi başka birinden için bahsediyordum dedi. Ondan sonra bana dedi ki söylediği bu lafı ettiği çocukları tanıyor musun dedi. Evet tanıyorum şu anda da dedim. Dersteler hatta dedim. Çağırdık işte o çocukları da. Çocuklara hoca sordu. Dedi ki size böyle böyle bir şey dedim. Çocuklara hemen evet diye ağlamaya başladı bir tanesi. Ben ablayla oynamak istiyorum, izin vermiyor diye ağlamaya başladı. Çocuk ağlayınca bizim bu Ahmet Hoca bir sinirlendi, bir sinirlendi, size anlatamam. Ondan sonra bana dedi ki siz dedi gidin kendi işinize bakın, dersinize girin. Ben dedi konuşacağım. Ondan sonra dedi size son durumu da söylerim. Neyse işte biz çıktık dışarı. Ondan sonra çocuğu filan böyle avuttuk. Ondan sonra diğer orada çalışan başka bir hoca geldi. Ne oldu filan diye sordu. Ben de dedim ki hani biraz dedim özel bir mesele dedim. Sonra dedim açıklar, şimdi çocuğu susturalım filan. Ondan sonra çocuğu oynattık filan, güldürdük. Ondan sonra aradan böyle bir saat filan geçti. Ondan sonra beni çağırdılar tekrar odaya. Dediler ki hani şey eğer dediler şikayetçiysen hani biz işine son vermeyi düşünüyoruz. Bu şekilde olmaz filan dediler. Hani kursumuzu kötü lanse ediyor. Kötü bir şekilde çocuklara da karşı kötü davranıyor gibisinden.
Ondan sonra ben de dedim ki ya dedim işine son vermenize gerek yok ama dedim bir tek ya ben dedim şeyinde değilim, hani bana karşı kötü olmasında vesaire değilim ama dedim başkasına da aynısını yapacak dedim. Hoşuna gitmeyen birisi olduğunda ona da aynısını yapacak dedim. Birazcık daha dikkatli olmasını veya bir daha böyle bir şey yapmamasını söylerseniz dedim benim için daha iyi olur. Çünkü vicdanım rahat etmez onun işinden kovulmasını sağlamak diye düşündüm. Ve öyle de söyledim dedim. Hani onu işten kovdurursanız dedim ben dedim bu kursa bir daha gelemem zaten dedim. Zaten kursu da bırakmayı düşünüyorum. Başka bir kursa gitmeyi düşünüyorum. Çünkü dedim kabak tadı verdi yani artık hani böyle olaylar olunca ben aynı yere devam edemiyorum açıkçası. Ve o ortamdaki insanlara filan böyle ne bileyim tuhaf geliyor yani. Onlarla konuşamıyorum, edemiyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Aslında benim bu olayda hiçbir suçum yok. Ben normal bir öğrenciyim, gidip geliyorum. Kız kendi kendine kıskançlık krizine girip kendi kendine böyle ne bileyim insanları bana karşı doldurmaya çalışıp bu şekilde yaptı. Aslında suçlu ben değilim burada. Suçlu kendisi. Başka bir Koreli olsa onu işten attırırdı. Ben attırmadım. Dedim ki ben gidiyorum. Kendisi rahatlasın. Bundan sonra da artık kimi kıskanırsa kıskansın dedim. Ondan sonra hoca dedi ki ya dedi sen niye kursu bırakıyorsun işte falan filan de sen de çok iyi bir öğrencisin. İşte gerek yok böyle şeyler falan de. Yok dedim hocam hani kız gitse bile dedim ben dedim rahat hissedemeyeceğim burada kendimi dedim. Ondan sonra hoca da iyi o zaman dedi. Sana dedi böyle bir veda partisi şeklinde bir şey yapalım dedi. Evet, Kore'de başıma gelen saçma sapan tuhaf olaylardan ilkini buraya kadar dinlediyseniz eğer hepinize çok teşekkür ederim. Bu hikaye hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum. Böyle hikayelerin daha çok gelmesini ve ne sıklıkla gelmesini istiyorsanız da onları da yazmayı unutmayın. Sizin başınıza böyle tuhaf saçma sapan olaylar geldiyse onları da anlatabilirsiniz. Son olarak sözümü bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatta paylaşırsanız, kanalıma destek olursanız sizi daha çok severim. Şimdilik benden bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.